Dünya Liderlik Derneği Başkanı, Liderlik Başarı ve Motivasyon Koçu, çok değerli hocamız Yaşar Ateşsoy geliyor. Alkışlarınızla.
Liderlik etmek. Bir toplumda kendini gösterebilmek için, başarılı olabilmek için hakikaten lider olabilmeyi, bazı durumlarda öne çıkmayı ve öne çıkmak istemeyi aslında bilmek lazım.
Hı hı.
Hayatımızın ya da belli anlarında lider olmamız gerektiği anlar oluyor. Ve bu anları da iyi değerlendirip belki de farklı bir çizgi çizebiliriz.
Evet.
<clears throat> Öncesinde şunu bir yanıtlayalım mı? Yani liderlik nedir? Bunun bir yanıtını bulalım, ondan sonra da diğer konuları açalım.
Liderlik artık dünyada 21. Yüzyıla girdiğimiz, 21. Yüzyılın çocukluk çağını yaşadığımız bugünlerde liderlik anlamı değişti. Liderlik her insanın, herkesin özünde var olan başarı ve mutluluk cevheridir. Bu cevher keşfedilebilir ve geliştirilebilir. Liderlik artık bir kurumun başında, bir siyasi kuruluşun başında temsil makamında oturan bir kişi olmak anlamından çıktı. Liderlik herkesin özünde var olan başarı ve mutluluk cevheridir. Liderlik özünüzdeki cevherdir. Bunu keşfedip geliştirmek mümkün. 21. Yüzyılın en önemli özelliklerinden birisi, bu yüzyılın en önemli özelliklerinden birisi, önümüze çıkan imkanları, fırsatları, engelleri, sorunları doğru anlayıp, doğru tanımlayıp, doğru değerlendirmenin yolu liderlik bakışıyla bakmak, liderlik yaklaşımı ile yaklaşmak. Bu yüzyılın en önemli özelliği liderlik çağının başlıyor olması. 21. Yüzyıl liderlik çağıdır. Bu çağda başarılı, mutlu ve huzurlu olmanın yolu liderlik bakışıyla bakmak, liderce yaklaşmak. Bütün olaylara, bütün gelişmelere.